Şimdi Abdulkadir Selvi ile Murat Çelik varken biraz işin arka planını, kulis bilgilerini alalım. İkisi de Ankara'yı çok iyi bilir. E, iki gazeteci arkadaşımız. Tartışmayı da onun üzerine bina edelim diyorum. Önce Abdulkadir Selvi, sonra Murat Çelik'le başlayalım. Şimdi benim kafamın karıştığı bir konu var. O da şu. Bugün e, şeyden sonra e, AK Parti grup toplantısından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gazeteciler soruyorlar. Sen orada mıydın Abdülkadir?
Yok, ben girişte vardım grubun, sonra ayrıldım.
Sen yok muydun? Sonra herhalde gazeteciler bir takım sorular sormuşlar.
Buraya geldim. Evet, soru cevap yapmışlar.
Ee, işte ya yüz, siyasette yüzde elli artı bir tartışması var. Cumhurbaşkanlığı seçiminde gerekli olan çoğunluk yüzde elli artı bir. Sizce değişmeli mi diye soruyorlar Erdoğan'a. Erdoğan da cevap veriyor. Ya bunların hepsi yalan dolan maalesef. Şimdi bu, bu cümleden anlıyoruz ki Erdoğan'ın böyle hani yüzde elli artı bir değişsin gibi bir tavrı yok. Fakat devamına baktığımızda kafamız karışıyor. Şöyle diyor, bu konularla özellikle anayasa değişikliğiyle ilgili karar merci parlamentodur. Parlamento bu konuda bir değişikliğe giderse parlamento değişikliğe gider, adımı da ona göre atılır. Parlamento daha önce anayasa ile ilgili bu konuda bir karar verdi. Yeni bir karar verir mi vermez mi onu da görürüz. Yani topu önce bu böyle dedikodular yalan diyor. Bizim böyle bir talebimiz yoktur anlamında. Ama ardından da parlamento böyle bir karar verirse yapacak da bir şey yok diyerek topu parlamentoya atıyor. Benim biraz kafam karıştı. Yani Erdoğan ne istiyor tam anlayamadım, tam algılayamadım. Bu sorunun cevabını hem Abdulkadir Selvi'den hem de Murat Çelik'ten almak istiyorum. Tartışmayı da belki onun üzerine kurgularız. Abdulkadir Selvi.
Doğrusu bu tartışma e, Temel Karamollaoğlu'yla Sayın Cumhurbaşkanı'nın görüşmesiyle birlikte başladı. Çünkü Temel Karamollaoğlu görüşmeye ilişkin e, açıklamalarında dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı e, elli artı bir konusundan memnun değil, kendimizi çok bağlamışız şeklinde bir değerlendirme yaptık dedi.
elli artı birden memnun değil.
Ama tabii bu elli artı birden memnun olmamak farklı bir olay. İkincisi bu elli artı birin değişmesi yönünde adım atmak farklı bir olay. elli artı bir konusu ilk anayasa çalışması yapılırken iki görüş vardı. Birisi kendimizi elli artı bir ile bağlamayalım. Çünkü elli artı bir olduğunda elliyi alan parti dahi artı bir olan partiye mahkum olmak durumundadır.
Muhtaç.
Bu yüzde birlik, yüzde beşlik, yüzde onluk partileri sigorta haline getirir. Onlar olmadan kazanılamaz diye. Bir başka görüşte hayır, Cumhurbaşkanı seçiyoruz, muhtar seçmiyoruz, belediye başkanı seçmiyoruz. Cumhurbaşkanı mutlaka yüzde elli artı biri temsil edecek birisi olması gerekir. Bunun sigortası da eğer elli artı birde seçilemezse bir hafta sonra zaten yeniden seçime gidilecek.
İki aday, en çok oyu alan iki adaydan birisi en fazla oyu alırsa seçilmiş olacak diye bu iki görüş tartışılıyordu. Ama orada
Yoğun bir tartışma mıydı bu?
çok yoğun bir tartışma değildi ama özellikle eski politikacılar, mesela Cemil Bey şimdi ortaya çıktı, Faruk Çelik bunu savunmuştu. Bazı anayasacılar da savunmuştu ama e, Sayın Bahçeli ve Erdoğan'ın tavrı çok netti. Ya elli artı bir olsun.
Öyle miydi?
Öyleydi, netti.
Yani şöyle, bu, bunlar şunu düşünüyorlar galiba değil mi? Öyle bir adam bulun ki Cumhurbaşkanlığına aday gösterecek, toplumun yarıdan fazlası bu kişiyi istesin.
Aynen öyle.
Yani bunu istiyorlar yani öyle.
Yani benim Cumhurbaşkanım desin en azından yarıdan fazlası.
Ya da işte üzerinde e, büyük bir çoğunluğun uzlaşabileceği, uç noktalarda olmayan, marjinal olmayan bir isim çıksın,
Zaten ancak böyle bir isim elli artı biri alabilir.
seçilebiliyor.
Düşünsenize yüzde kırkla yüzde otuzla seçilmiş bir Cumhurbaşkanı yüzde yetmişi ya da yüzde altmışı onun karşısında.
Ya zaten olamıyorsa birinci turda böyle bir seçim, ikinci turda en çok oyu alan kazanıyor. Yani o da sigortası.
Sigortası gibi ama bu biraz siyasetin dengesini bozdu. Şöyle, mutlaka e, ittifaklara gitmek durumunda kaldı partiler. Sadece bu meclis açısından, meclis aritmetiği açısından değil, elli artı bir açısından ittifakları zorunlu hale getirdi.
Peki onu konuşacağız da şunu merak ettim ben. Şimdi Temel Karamollaoğlu Cumhurbaşkanı'yla baş başa görüşmesinden çıktıktan sonra Cumhurbaşkanı'nın dedi elli artı birden şikayeti var dedi.
Evet.
Bu ne demek yani? Cumhurbaşkanı Karamollaoğlu'na ne demiştir ki Karamollaoğlu bunu böyle yorumlayarak aktardı kamuoyuna?
Doğru. Doğrusu ben onu sordum Temel Bey'e. Temel Bey dedi ki, Cumhurbaşkanı'nın başkanlık sisteminden bir şikayeti yok. Ben onunla ilgili eleştirilerimi ilettim. Parlamenter sisteme dönmek gerektiğini söyledim. Ama Cumhurbaşkanı bu başkanlık sistemi siyasi istikrarı sağlıyor. Bizim için siyasi istikrar önemli dedi. Peki hiç eleştirdiği bir nokta olmadı mı? Ya bu elli artı bire kendimizi çok fazla bağlamışız. Şimdi düşünüyorum da böyle yapmışız dedi dedi. Bir tek oradan şikayet etti dedi. Cumhurbaşkanı bu tür görüşmelerde çok düz bir insan. Yani
Bir dakika. Peki elli artı birden şikayet ettiğini aktardı değil mi Temel Bey?
evet.
Er, e, peki Erdoğan niye bunların hepsi maalesef yalan dolan diyor? Yalan dolan olan ne o zaman?
Şöyle, benim anladığım Cumhurbaşkanı bu değerlendirmeyi yapıyor ama biz bunu değiştirmek için harekete geçeceğiz.
Ha, değiştirmek istiyoruz.
İttifak ortağımızla görüşeceğiz. Muhalefete bunu götüreceğiz şeklinde bir adım atacağız yönünde söylemiyorum.
Çok iyi, çok tabii. Ha diyor, şikayet etmek başka, değiştirmek üzere bir harekete aksiyon almak başka. Biraz Temel Bey bu aksiyon alınacakmış gibi bir intiba bıraktı.
Öyle bir intiba bıraktı ama ben şunu söyleyeyim. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında AK Parti'nin yürüttüğü, Sayın Yavuz Atar'ın yürüttüğü bir anayasa çalışması var biliyorsunuz. O anayasa çalışması Sayın Bahçeli'ye de sunulduktan sonra kamuoyuna açıklanacak. Bu anayasa çalışmasında elli artı bir konusu nasıl yer alacak? Ben şimdiden onu merak etmeye başladım.
Peki Bahçeli diyor ki elli artı bir Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin mihveridir.
Evet.
Yani çok önemlidir. En önemli unsurudur. Bu durumda Bahçeli'nin elli artı birden geri adım atması beklenebilir mi?
Kesinlikle beklemez. İki açıdan beklenmez. Bir, Bahçeli ve M H P kanadı biraz önce de ifade ettiğim gibi tüm görüşmelerde biz muhtar seçmiyoruz, belediye başkanı seçmiyoruz, Cumhurbaşkanı elli artı bir alması lazım dedi. İkincisi, siyaseten de Milliyetçi Hareket Partisi elli artı birde kendisini Cumhur İttifakı'nın sigortası haline getirdi. Yani M H P açısından bir varlık ve vazgeçilmezlik nedeni bu.
Bundan vazgeçmez. Peki anayasa çalışması yapılıyor. Ben nasıl bir karar çıkacağını merak ediyorum demen ne anlama geliyor senin?
Benim açımdan
Bu durumda merak edecek bir şey yok. M H P kas katı tavır koyacak. AK Parti istese bile dolayısıyla değişmeyecek.
şöyle, zaten anayasayı değiştirecek bir çoğunluğu Cumhur İttifakı'nda yoktur, Millet İttifakı'nda yoktur ama duruş ve tavır olarak, yani elli artı bir konusunda AK Parti yeni getireceği anayasa önerisinde bunu koyacak mı yoksa en fazla seçilen mi diyecek? Onu merak ediyorum.
Ha, yani kendi başına AK Parti'nin tutumu ne olacak?
Bu kişisel merak.
M H P'den bağımsız olarak.
Evet, ben onu merak.
Peki, anladım.
Sadece benim merakım bu.
Peki bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan Devlet Bahçeli ile görüştü. Bu görüşme sürpriz bir görüşme mi? Rutin bir görüşmenin, hani bunlar hep planlı mı olur bu işler? Yoksa bir anda sürpriz bir görüşme şeklinde mi tezahür ediyor?
Şöyle, Cumhurbaşkanı'nın resmi programında, açıklanan programında yoktu. Ama şu var, Cumhurbaşkanı hatırlarsanız on büyükelçinin mektubuna cevap verileceği Bakanlar Kurulu toplantısından önce Sayın Bahçeli ile görüşmüştü. Ben onun perde arkasına baktığımda denildi ki bu sürpriz bir görüşme. Hem Sayın Cumhurbaşkanı G yirmi zirvesi için Roma'ya gidecek, hem ayrıca bu toplantıda Bakanlar Kurulu'nda büyükelçiler mektubu konusu ele alınacak ama iki lider Bir görüşme daha yapacaklar Roma'dan sonra. O görüşmede işte iki partinin üzerinde çalıştığı konular, seçim yasası, yeni anayasa konusu, şimdi bir de H S K'ya, H S K'ya seçim konusu çıktı.
Yani gündemleri var yani konuş. Ben hani şöyle olmadı yani.
Gündemleri var, onu sonra konuşacaklar.
E, elli artı bir tartışması doğdu. İşte Erdoğan'dan gelen açıklamalar, Bahçeli'nin katı tutumu ve Erdoğan bir anda sırf elli artı biri konuşmak için Bahçeli ile buluşmadı, öyle mi?
Şunu söyleyebilirim, rutin programında olmadığı için ya bir şey mi var, niye görüştüler sorusu haklı olarak ortaya atıldı. Ama daha önceden iki lider, lider bir araya gelip Cumhur İttifakı'ndaki başlıkları görüşecekler denilmişti ama gün ve tarih olarak bir şey ifade edilmemişti. O açıdan diyorum ben, önceden planlanmış ama günü yeni belirlenmiş bir görüşme.
Gündemi belli, günü bu, bugün belirli.
Evet, aynen.
Yani şunu dem, sen o zaman şu fikre katılmıyorsun. elli artı bir tartışması doğdu. Aniden Erdoğan-Bahçeli görüşmesi oldu.
Yok, yani o zaten görüşme ilişkin sorduğum kaynaklarda onu söylemediler.
Böyle.
Sadece oldukça makul ve müsbet bir görüşme oldu dediler.
Çok teşekkürler.